Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, çeşitli suların T D S değeri hakkında bilgi vereceğim. En baştaki suyumuz musluk suyumuz. Yan tarafındaki suyumuz marketten aldığımız hazır su. Bu ise bizim e, gözeden doldurduğumuz dışarıda e, çeşme suyu diyebiliriz. Göze suyu. Bu da göze suyunun britada filtreli sürahide ayrılmış hali. Ölçüm değerlerine bakalım. sıfır. Evet, musluk suyuna bakıyoruz önce. Gördüğünüz gibi musluk suyumuz doksan üç. Evet. Geldik. Marketten aldığımız hazır suyun değeri kırk üç. Evet, göze suyumuza bakıyoruz. Değeri on sekiz. Brita'nın göze suyunu süzmüş hali ise on bir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, doğal su, dışarıdaki doğal suyumuz on sekiz gelirken market suyumuz kırk üç. Bu değer bazen kırk sekize de çıkıyor. Marka marka değişiyor. Musluk suyumuz ise doksan üç. Yani dışarıdan temiz bir, e, kaynak suyu bulursanız, oradan doldurursanız market suyundan kat be kat daha iyi. Bilginiz olsun. Biz market suyu artık almıyoruz. E, gidip çeşmemizden dolduruyoruz. E, su filtreli sürahilerimiz ise musluk suyunu, örneğin bu doksan üç gelen, e, musluk suyumuzu en fazla yetmişe kadar düşürüyor. E, yani market suyundan yine kötü. E, biz de doğal kaynak suyumuzu getiriyoruz ve Brita'dan, e, akıllı filtreli, filtreli sürahilerimizden süzdürdüğümüz zaman daha da T D S değerini düşürüyor. E, bu şekilde tüketim sağlıyoruz. Sizlere ölçüm verileri hakkında bilgi aktarmak istedim.